Ha bir şey söyleyeceğim. Jet alabilir miyim ben?
Aldın zaten amına koyayım.
Şey belki hayır dersiniz diye ben garantiye almak istedim de.
Oğlum aldın zaten.
Tamam garanti olsun dedim. Belki hayır deyip başkası kitleyecekti. O yüzden hızlı davrandım. Ya ne nasıl kitleyecek? Ben alayım mı diye sorduğumda hayır deyip kitleseydi ben alamayacaktım. O yüzden garantiye aldım.
Oğlum sen kaç yaşındasın?
13 yaşında. Sen kaç yaşındasın Reyna?
21.
Oo. Bir şey diyeceğim. Mid'de biri var da yardım edebilir misiniz?
Aşkım biz İzmirliyiz ya.
Orospu üzerindeki var mı?
Oo. Bir şey diyeceğim bu arada Sky'ın eğimi...
Ya aldı mı canım?
Abi arkadan geldiler.
Yağmacı var ama ışık muhafızı çöp.
Afiyet olsun.
Yağmacı bende de var.
Hiç sormadım sana yağmacım var mı diye.
Ağla.
Tamam ne yapayım ya?
Ama onun yağmacısı var abisi.
Siz ağlayın.
Öyle olmaz.
Siz ağlayın. Bende de ışık muhafızları var.
Yaz mı? Yaz güzel mi?
Bendeki en iyisi.
Benim de şeyim de var, asilim de var.
Ne güzel kanka ya.
Senin asil karambitin var mı?
Var kanka, senin var mı?
Benim yok ya.
Benim de yok, ne yapacağız?
Aa öldü.
Aa, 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 lan aa, aa.
Aa ben de öldüm ama.
Ya vallahi kolsuz mudur nedir bu? Direkt öldü ya.
Kanka bak ayıp oluyor ama.
Ortada düşman görüldü.
Ya öf.
Jet ölüyorsun ya.
Bir dakika.
Jet sen de onları öldür Jet.
Kanka bir dakika bir susun da bir duyayım adamı ya. Aa buradaymış. Bir şey diyeceğim, az önce artistlik yapan arkadaş buraya gelsin bakayım, onun afet fantomu var mı?
Bak şimdi ondan sonra söyleyeyim.
Benim var. Bak bıçağım da var.
İyon operatörün var mı?
Şey var ama iyon değil.
Ne var? Ne var?
Adını bilmiyorum. Aa ben kalkan almadım senin yüzünden ya.
Güzel. Güzel mi peki ya, operatörlük skin?
Güzel. İyondan daha güzel oldu kesin.
Hangi yanı? Ejder mi? Ejder mi?
Ejder olsa ismini bilirdim. Ben kalkan almayı unuttum ya.
Dolduruyorum.
Ah be abi. <laughs> Bu arada güzel. Ay düzelemedim lan. Güzel çalmışım ha. 26 vurdum bacaktan.
Artık senin afet.
Oğlum takımda kötüsünüz ya.
Bye.
Lan yarağım ne konuşuyorsun amına?
Dolduruyorum.
Ya salak mısın?
Lan.
Çık şuradan. Senin yüzünden 58 canım var. İzmirliler top oluyormuş genelde.
<laughs>
Az kaldı sikeceğim. Ya bak ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sizin anne tarafı oluyor herhalde.
Ya senin ben ananı ya püf. Tamam anne bir şey demedim. Ben burayı da beni takip edip duruyor. Şunu alın peşimden.
Seni sikeceğim az kaldı.
Ha aynen aynen.
Lan lan Farhat yüzüme bak lan.
Ha, aynen aynen. Ha, anca küfür edersin zaten öyle.
Bak bak izle.
<laughs>
Var mısın?
Şahin uçtu.
Gel gerçek hayatta yüzüme söyle.
Oğlum adam 20 yaşında, 13 yaşında ananı siker adam orada.
Gelsin, <laughs> önemli olan yaş değil ki. Aa!
<laughs>
Allah var ya mal ya.
Bomba dostum yolda.
Ya öf, oynamayı beceremiyorsunuz ya.
Arkadaşlar short var.
Çok fena pingim var.
Öf, bunda interneti kötü ya.
Çok fazla. Acayip fazla.
Kanka vurdum lan.
Son 30 saniye.
Kank.
Lan ne yapıyorsun?
Aynen aynen vurdun aynen. Böyle boktan internetin varsa niye oyuna giriyorsun ki?
Yarrağım bakıyorsun.
İsmin ne lan senin?
Sana ne?
Söyle söyle ismini ver bana ismini.
Ne yapacaksın sana ne? Senin adın ne?
Ver ismini ver bana ver.
Lan ismini versene adama lan. İsmini versene aşiret lan.
Batuhan lan ismim.
Ha, Batuhan Sikimetrman.
İsmini ver lan.
Lan.
<laughs>
<laughs>
Sinir bozuyor bu çocuk.
<laughs>
Aldım onu.
Yarram bana ne aldıysan?
Bir düşman.
Ya üf!
Kulaklığı geldi sikime takıldı amına.
Lan ne oldu?
Ağla lan. Ağla lan.
Ya bu Phantom uzaktan çok kötü sıkıyor.
Ağla lan. Ağla
Heaven
Ha aynen aynen.
lan.
altı.
Aynen aynen ağlıyorum aynen.
Ağla lan.
Al lan.
Ağla lan.
Jet gel bir yanıma gel yanıma.
Eşek ya.
Gel gel. Gel lan.
Ya üf git ya.
Gel bir yanıma gel.
Ha gelmiyorum, sen gel ayağıma.
Lan jet malı, beni iyi dinle bak. 800 pingim var, senden daha fazla adam vurmuş.
İso, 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 İso.
De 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 de. Aynen aynen.
Amına kodumun embesili seni.
Aa, ha aynen aynen aynen.
Biraz adam vur lan.
Aynen aynen.
Oğlum ben senin ismini bulacağım Jet, haberin olsun.
Ha, aynen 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 bulursun.
Kanka onun ismini bir bul ya.
Şu an buldum bak.
Yüzünü tut.
Bak bunda Ahmet tipi var biraz.
Kanka arkaladı beni ya.
Ha Ahmet aynen. Aynen aynen. Aa doğru bildin. Aynen aynen Ahmet.
Kanka bunda ne tipi var biliyor musun?
Hadi bakayım.
Bunda Murat tipi var.
Geri zekalı, sanki tipimi mi gördün de Ahmet tipi var
Boyunda surat farklı yapacağım.
Dolduruyorum.
diyorsun.
Şaşırmaya hazırlan.
Ananı sikeyim.
Ulan amına koydum.
Ben bu Jet'in ismini tahmin ediyorum. Bu sefer derin
Kanka
Ha
kaynaklardan geliyor.
Arda, İsmi Arda ya.
kafasını tahmin edersin aynen.
Yok.
bence ne biliyor musun? Furkan bak.
İsmail.
Furkan.
Bir şey değil mi? Yemin ederim bu Reyna'da bir şey var.
Bunda göt.
Hem hilesi var hem de başka şeyler biliyor. Vallahi sende bir şey var, şikayet ederim. Report diyeceğim ki seni.
İsmail değil mi?
Mesela.
İsmail mi?
İsmail değil mi?
Yo değil.
İsmail senin tipini.
Yo.
İsmail'in amına koyayım İsmail'i.
Senin adın ne lan?
Tahmin et benim adımı.
Yarram. Geri zekalılar ya. Geri zekalı. Kursana şu bombayı. Bir saattir ağdayız.
Jet.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Hiç oyun oynuyorum işte, görmüyor musun?
Helal sana.
Bir şey diyeceğim. Kötü oynamıyorum değil mi çok fazla?
Kanka çok kötü oynuyorsun ya. Bırak bence. Sil oyna Zula'ya.
Jet.
Kanka.
Bak
Jet bir şey diyeceğim sana.
Kanka.
Dinle, dinle.
Efendim.
Zula daha.
Bak skill'i rastgele klavyeye vursam daha iyi oynar.
Al bak, gördün mü nasıl vurdum onu?
<laughs>
Direkt kafasına hem de. Bak adam bile oha dedi, şaşırdı lan. Size hiç oha demediler. Öf sen de git Phoenix ya.
Demedi çünkü adam öyle bir gerek yok ama.
Bana kör atıp E atıp duruyor ya. Hem canımı düşürüyor hem beni körlüyor.
Bir düşman kaldı.
Ya bunlar ne yapıyorsun? Geri zekalı. Vallahi reportlayın şunu ya. Ben de sürekli alev atıp duruyor bana. Canım azalıyor.
Zula hesabın var mı?
Zula mı?
Aynen.
Eskiden oynuyordum da şu an oynamıyorum ama hesabım var.
Bence var ya Zula daha gelişmiş bak. Git uğra sen oraya.
Yok ya saçmalama ya.
Beni dinle.
Bu çok daha farklı Zula'dan.
Bak beni dinle ama. Bak beni dinle. Bunda onda iyiyim kayma yok, şey yok.
Oğlum Zula Türk oyunu lan.
Tamam Zula.
Lan vatan haini
Tam Zula da güzel.
Zula bak
misin lan?
Ya tamam bir dakika, ben Zula'ya kötü demedim.
bak bak vatana.
Zula güzel ama bu oyun daha eğlenceli.
Bak hele bak bak
Video kayıt aldım,
Hayret, hiç
vatana yine.
video kayıt aldım.
fena değildi.
Ailene kadar gelecek bu bela kardeşim.
Al al. Al al.
He aynen aynen.
Al al.
Haberin olsun.
Aynen.
Hepsi
Kesin Zula'ya şey yaptım. Aa!
Gel gel.
vatan haini dava bile aç.
Düşman yerde.
Salak zıpladı üstüme, vurdu bunu.
Sana bir dava şart ya.
Beni böyle şeylerle inandıramazsınız ki, öyle bir şeye dava verilmez.
Evet.
Çözsene şu bombayı. Geri zekalı Reyna.
Salak enayinin silahını çaldım.
Alma bak. Bak bak. Eşek elimdekine bak. Bak daha güzel görüyor musun?
Bu daha güzel. Mal. Malsın ki.
Lan malı ona hep kullanıyorum ben.
Senin bıçağın var mı böyle?
Dolduruyorum.
Bak. Ya, o bıçak bok. Battle Pass bıçağı.
Senin paran yoktur lan fakir. Ya bu da salmış ama. Biz de bunu çözmesini bekliyoruz.
<laughs> Sikerim.
Ya gerizekalı mısın ya? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ağla lan velet.
Ya siktir git ya.
Aralarında
<laughs>
Ha.
kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Kanka kusura bakma kanka.
Yok kanka ya ne sıkıntısı. Bu amca gel.
Ya bir de hiç fark etmedim ya. Gerizekalı, senin yüzünden silahım düştü.
<laughs>
Silah at şimdi. Ha çok komik, gülün.
Nasıl alırsın sen?
Siktir lan. Siktir lan.
Çok komik ha, gülün.
Phoenix konuşsana ya.
Hayatları ne anlamsız.
Phoenix'in ağzına ya soktum, o yüzden konuşamıyor.
Phoenix,
Oğlum kız lan gerizekalı.
Phoenix, özür dilerim ya.
Phoenix jet'e kızsana. Tövbe tövbe.
Phoenix neden beni öyle ateş atıp duruyordun bana?
Ya çünkü seni kimse sevmiyor amına koyayım, anla şunu ya.
Sevmiyorlar seni anla anla.
Sil Valorant'ı sil.
Seni kimse sevmiyor.
He.
Seni annem bile sevmiyor.
Valorant'ı sil. <laughs> Seni bilgisayar almışlar koymuşlar odana seni.
He aynen aynen. Senin babanın seni sevmediği çok belli.
Space'de lan.
Sana daha düzgün bir internet bile almamış.
Senin...
Of. Ya Phoenix bak. Hem kötü oynuyorsun, hem beni kör ediyorsun, hem canımı götürüyorsun.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Adamlar
B'ye giriyorlar bu arada.
evet.
<coughs> Boğazım acıdı amına. <coughs> Batu ölüyorum.
Evet.
Efendim lan.
Lan ne oldu sana?
Kanka büyüdüm geldim.
Kanka sana ne oldu?
Ananı sikeyim, ne oldu
Büyüdüm geldim kanka.
Kanka sana Kanka biz böyle kaldıramayız.
sana?
Olmaz.
Kanka.
Eski haline dön. Biz oynayamayız. Satıyorum ben.
Kanka ne oluyor oğlum?
Bu arada gerçekten kötüsünüz yani.
Kanka trollemeyin.
Bir şey diyeceğim, kanalıma abone olup like atar mısınız?
Ben oynayamam bu arada. Ve sana sana birazdan sövecektim çocuk olduğunu. Operatörünü göster.
Kanka kanalına ver de abone bak.
Kanka senin annem bile sevmiyor demiştim ya, hangi kanal açacağım ben izlemek istiyorum onu.
Aynen.
Ananı sikeyim.
Kanka ben de istiyorum. Kanka biz seninle nasıl dalga geçmişiz biz de izlemek istiyoruz.
Vallahi izlemek istiyorum, ismi ne?
Tamam kanka, şunları bir vurup eli taşıyayım.
Spike yerleştirildi.
İsim vereceğim.
Dur abi. Kanka bir daha çocuk olsana, son bir kez çocuk ol bir daha.
Aynen hadi hadi.
Tamam kanka ya, öf böyle konuşacağım tamam.
Ha çocuk ol. Amına koydum çocuğu.
Allah var ya.
Şşş, benle düzgün konuş, seni burada yatırır sikerim, görürsün o zaman.
<laughs>
Yok kanka anana sövmedim.
Ben senin anana küfür etmiyorum ki, ben sadece senin şahsi götünü küfür ediyorum.
Ben de senin şahsi çocukluğuna küfür ettim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Evet, bugün oyunda 8000 DPI ile oynuyoruz.
Spike ortada düştü.
Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Öldüm. Hadi bakayım, hayırlı olsun arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.